Yenilikçi proje ve teknolojilerin sergilendiği birinci İnovasyon Türkiye Fuarı da kapılarını açtı. Türkiye'nin altı yüz yenilikçi projesi görücüye çıktı. Fuarda yakıt tasarrufu sağlayan yeşil tekerlekten boy uzatan ve kemik eğrilerini düzelten sistemlere kadar pek çok yerli proje yer alıyor.
İstanbul Fuar Merkezi'ndeki İnovasyon Fuarı Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Nihat Ergün tarafından açıldı.
Türkiye beş yüz milyar dolarlık ihracata bugün ürettiği ürünleri tekrarlayarak varamaz. Mutlaka yüksek katma değerli, ileri teknolojili ürünler üretmeye, bunların sayısını, oranını artırmaya gayret etmesi lazım.
Yenilikçi teknolojilerin sergilendiği İnovasyon Türkiye'nin en dikkat çekici projelerinden birisi Yeşil Tekerlek. Yeşil Tekerlek projesi aracın yola uyguladığı kuvveti itme kuvvetine dönüştürerek yüzde otuz yakıt tasarrufu sağlıyor. Proje, otomotiv sektöründe devrim yaratabilecek bir buluş olarak değerlendiriliyor.
Bu araç, bir daha söylüyorum, çalışmıyor. Şu anda fuardayız, yerinde duruyor ve bu lastik yüz kilo civarında bir lastik. Bunu elle bile çevirirken çok ciddi problem yaşıyoruz. Şimdi şu anda gücünü toparladı. Çok basit bir küçük bir örnek olsun diye veriyorum bunu. Ayhan bir kaldır bunu yukarı. Şimdi lastik kendiliğinden dönmeye başlayacak. Bakın. Şu anda ya bu çok basit küçücük bir örnek. Ve böylece atıyorum yüz litre yakacak araç otuz litre daha az yakıyor.
Her sektörden çok sayıda firmanın katıldığı fuarda sağlık alanındaki sistemlerde ilgi odağı oldu.
Bu ürün doğuştan ya da sonradan meydana gelen kemik bozukluklarını düzeltmede, boy uzatmada ya da eklemlerde meydana gelen bozukluklar sonrasında eklem yüzeylerinin düzeltilmesi için tamamen e, Türk mühendisleri tarafından geliştirilmiş ve dünya ortopedi camiasında da Türk ekolü olarak kabul edilmiş bir sistemdir.
Fuarda en çok dikkat çeken cihazlardan biri de insansız hava araçları. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bu cihazlardan toplam iki yüz tane bulunuyor ve yer kontrol merkezi sayesinde cihazların çektiği görüntüler anında izlenebiliyor ya da kaydedilebiliyor.
Yenilikçi teknoloji ev tekstil ürünlerinde de kendini gösteriyor.
Evet, şimdi geleneksel Türk el sanatı Ebru'yu halı için uygulayacağız. Evet hocam, ne yapacağız şimdi?
Boyayı alıyoruz. Fırçamızı dik olarak tutup kitrenin üzerine serpiyoruz. Şimdi bu yaptığımız desen battal ebru oluyor.
Ben ne deseni yaptığımı bilmiyorum ama e, renkler oldukça güzel görünüyor.
Güzel, başarılı bir ebru yaptım. Bu desenin adı gel git. Daha sonra bu yaptığımız deseni üzerine halı yatırıyoruz. Bunu şimdi yavaşça çekiyoruz.
Biz de sizler için bir Ebru halı yaptık.
Fuar dört Kasım tarihine kadar gezilebilir.